Ben bir gün evde duş alıyordum. Ayakta duş alıyordum böyle. Şimdi yıkanırken ben bu hikayeyi bir yere kadar anlattım. Bir yerden sonrasını anlatmadım. Sadece üniversitede anlattığım için anlatıyorum. Yıkanırken şu kafam önde yıkanıyor. Duş yukarıdan akan bir şey. Ben filmlerde izliyorum. Herkes böyle yıkanıyor. Ya ben niye kafam önde yıkanıyor? <laughs> ya delireceğim ya. Yani. Şimdi ben niye kafam önde yıkanıyor? Ben 1969 doğumluyum. Ankara'da büyüdüm. Ankara'da bu dönemde hala öyledir. Sizin annelerinizin, annelerinizin ev babalarınızın öyledir büyük bir ihtimalle. veya Şu anda kaldığınız evler banyo kazanlıydı. Banyo kazanlı evlerde banyo kazanının altından odunu atarsın, banyo kazanı yanar, altına güğümü koyarsın, banyo kazanını açarsın, su ısınınca oradan sıcak su akar, buradan soğuk suyu bunun içine koyarsın, taburaya oturursun yere, sefer tasıyla böyle yıkanırsın. <laughs> Kafa benim oradan eğik kaldı. <laughs> Şimdi eşeğe altın semer bulsan eşek yine eşek, değişmez. Ben hayatım boyunca o dönemlerde küvetli evlere özendim. Yani küvetli evlerde o. Allah tanıdıklara gideriz küvetli ev. Çünkü o küvetli evin bir fotoğrafı vardır abiciğim. O fotoğrafta şampuanlar, renk renk bilmem ne, süngerler, cartlar, cürtler hep özenirdim. Abi nasıl bir şeysin sen ya diye falan böyle. Severdim küvetli evleri ama hep, hep, banyo kazanlı evlerde büyüdüm. Banyo kazanlı evlerde büyümenin artısı bize şu oldu. 1980'de Türkiye'de ihtilal olunca ben orta ikide falandım. Birçok evde kitap yakıldığı gibi bizim evde de kitaplar yakıldı. Nerede yakıldı? banyo kazanında ben Bedir Rahmi Eyiboğlu ile köpüklendim Jean Paul Sartre'la kurulandım Nazım Hikmet'le durulandım <laughs> Onun için de <laughs> Onun için de suyun nereden geldiği belli oldu. Yıllar sonra İstanbul'a geldim. işte taşındık. Halkalı toplu konutlarında oturuyorum. Banyo kazanlı. Arkasından şişli de periyans olarak da bir çatı katına taşındık annemle. Yine banyo kazanlı. Yani küvetli, kısmet olmadı. <laughs> Kanal D'de ilk programı yapmaya başladım. Beyaz şovu. Süremiz var değil mi hocam? Var <laughs> var. Kanal D'de ilk programı yapmadım. Beyaz şovu yapmaya başladım. Benim sponsorum hatırlar mısınız? Rifle'dı. Rifle Beyaz Şovu yapmaya başladım. İlk sponsorum oldu. Ben deli Allah'ın para kazanacağım diye. Çünkü bugünün parasıyla Kanal D'den o zaman yeni başladığım için ayda 2 milyar lira falan para alıyorum. Yani program başı 500 milyon lira. Hala kefeni çok fazla gırtabilmiş değilim. Ve toplantıya gidiyoruz. Rifle'a. Ben böyle acayip işte sevinçliyim. Tamam oğlum falan. Toplantıya gittik. Yanımda menajerim bir bayan var. Kadınla zaten daha yeni tanışmışım. İki gün olmuş menajerim olalı. Karşıda böyle bir sürü takım elbiseli adamlar, müdürler, genel müdürler falanlar filanlar. Biz böyle oturuyoruz. Aysundi ismi. E, Menajeriminde. Onunla daha birbirimize bakışıyoruz böyle tanımadığımız için birbirimizi. Yani daha biz onunla aramızdaki meseleyi halledeceğiz adamlara bir cevap vereceğiz yani. Adamlar böyle konuşuyorlar. Ben anlamıyorum işte infomercial mı yapsak, merchandising mi yapsak. Yok işte editorial yapalım falan diye. Ben abicim ne vereceksiniz diye bakıyorum böyle. <laughs> Adam dedi ki ya Beyazıt dedi yani bizim sizin için düşündüğümüz para belli dedi. Ben ne kadar dedim ama öyle bir üzgün bir ifadeyle söyledi ki ne kadar dedim senelik dedi 500 bin dolar dedi. Şimdi ben içimden dedim ki ulan herif nasıl bir para kazanıyorsa evet, <laughs> hani bunu verirken üzülüyor hani bana hani az diye üzülüyor falan gibi bir şey. Ben sevinçten, sevinçten <laughs> adama toplantıda o takım evleri adamlara şey dedim olur abi. <laughs> ben abi dedim çünkü... Şimdi... Çünkü o para, yani gitsin istemiyorum. Şimdi dışarı çıktık hemen imzayı attık. Ayşe'ne dedim ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun dedi. Ortaköy'deyiz. Ev almaya dedim. Ben dedi Reis da parayı daha dedi, yeni verdin aldın dedi. Daha dur bakalım parayı almadın bile imza attın. Yok abi dedim ben memur ailesi yani. Ben dedim önce kafayı bir yere sokacağım. Çünkü o adamların benden o parayı geri isteyebileceklerini düşünüyorum. Ya inanamıyorum çünkü isterlerse pisleşeceğim. <laughs> hani para isterse ne yapayım kardeşim ben ev aldım o parayla Niye? <laughs> hani o... <laughs> hani geri kalanını vermeye razıyım yani hani o durumda. Neyse bakın Ortaköy'den Mecidiyeköy'e ev almaya gidiyorum. Ortaköy ile Mecidiyeköy arası nasıl anlatayım size? Eee... Kültür Park'la heykel arası kadar bir mesafe. Belki daha da uzun. Niye Mecidiyeköy'e gidiyorum ev almaya? Çünkü Kanal diye Mecidiyeköy'de. Ortaklar Caddesi'nde. Benim dünyam o kadar ufak ki. Ya kardeşim param var bir gitse. Tarabiye, Bebek, Arnavutköy, e Giyes. Hayır. Bize küçüklüğümüzden beri ev okula yakın olsun, işe yakın olsun <laughs> diye öğretildiği için işe yakın ev arıyorum. Ve ben Sevinç'ten Ortaköy'den Mecidiyeköy'e kadar o param olduğu için ev almaya gittiğim için taksiden daha hızlı gidebileceğimi hesap ederek koşarak gittim. <laughs> Çünkü biliyorum ki taksiye bir insan içinde koşacağım. Ya, yemin ediyorum öyle bir içinde bir kedi oynuyor yani böyle hani yumakla öyle bir sevinç var. Gittim böyle Mecidiyeköy'de ortaklar arasında geziyorum. İlk gördüğüm ev satılık yazıyor. Çok güzel. <laughs> ya abi bir gezsene niye çok güzel. Sana mı asmış onu yani o? Bir gez yani. Girdim eve. Dubleks bir ev böyle. Apartmanın en üst katı. Abi baktım iki katlı da küvet var. Abi dedim bu ev benim ya yani hani <laughs> benim yani. yani bana yapmışlar evi yani. Ev sahibini çağırdık geldi ne kadar dedim işte bir fiyat söyledi. Hiç pazarlık yapmak istemiyorum ya param var yani ev alacağım falan. Al, pahalı değil mi dedim. E şu kadar yapalım dedi çok az bir şey indirdi. Tamam alıyorum dedim aldım annemin haberi yok dayadım. Döşedim evi bir hafta içinde. Gittim anneme dedim ki anneciğim dedim bizim bir arkadaşın evi var. Çocukla beraber kalıyoruz ara sıra. Gel dedim sana evi göstereyim eşyaları beğenirsen. Aynı eşyaları bizim eve alalım dedim. Oğlum bana milletin evini gezdirme dedi. Ya bir şey olmaz dedim gel gezerim ya çocukla aynı evdeki anahtarı var bende yani dedim. Ya gezdirme mezdirme derken iyi hadi dedim. Gittik eve girdik. Tabi annem eve bir girdi. Öyle mükemmel hiç hayatımıza görmediğimiz bir ev dayanmış döşenmiş. Annem eve girince şey dedi. Gözü kör odasıcılar nerelerde yaşıyorlar? <gülüyor> <gülüyor> Şimdi yani ya hemen şey yapmayalım yani, öyle hemen sinirlenmeyelim anneciğim yani falan diye. Anahtarı verdim, dedim ki bu ev senin. Hani ilk paramızda aldık, hayırlı uğurlu olsun artık kafamızda bize bir yarısı Ağlaştık, koklaştık annemle. Neyse, aradan bir iki gün geçti, ben küvete girmiyorum. Girmedim yani, denk gelmedi. Ve ben Paris'e gittim, bir stand-up için, oyun için. Paris'ten bir mole girdim, alışveriş yerine girdim. Oradan böyle bir sürü şampuan aldım. Vücut köpükleri, banyo kremleri... Anlamadım, içine bakmıyorum ne var yani böyle kutular küvette nasıl duracak onlara bakıyorum yani böyle. <laughs> Köpükler bilmem neler falan filan aldım abi geldim eve dizdim hepsini böyle dedim tamam abi o ilkokulda gördüğüm tablo ortaokulda gördüğüm tablo oldu küvet tablosu. Aradan da yine bir gün geçti yine girmiyorum küvete. Niye girmiyorum çünkü artık küvetle aramda duygusal bir ilişki başladı. <laughs> yani bugüne kadar sen beni sokmadın artık benimsin ben girmiyorum. Yani hani nasıl olsa ama buralardayım girebilirim yani. Hani hemen havalara girme diye. Küvetlerden de böyle bir şey var yani girmiyorum girmiyorum abicim bugün yine küvete girmedim ya falan diye böyle hani bir sevinçliyim yani ama evde küvet var falan diye. Girdim küvete en son doldurdum yattım içine beyazıt dedim koçum 27 senenin dedim acısını çıkartıyorsun dedim. 27 senenin dedim kiri çıkacak dedim yat abi dedim yat yattım abi küvetin içine açtım bir tane şampuan döktüm elime ya bir baktım. Yeşil elmalı şampuan. Yani ben bunu senelerde zaten bunu kullandık yani. Allah Allah. Başka bir şampuan döktüm. Yeşil elmalı şampuan. Başka bir tane yeşil elmalı. Banyo köpüğü döküyorum. Yeşil elmalı şampuan akıyor içine. Vücut kremi döküyorum. Yeşil elmalı olan derebeceğim. Her şeyin içinden yeşil elmalı şampuan dedim. Kaderden mi kaçamıyorum kardeşim? Hani Paris'e gittik aldık geldik yani. Annemi çağırdım. Sen dedim bir şey mi yaptın? Pazardan kiloluk yeşil elmalı şampuan aldım. <laughs> Bütün bunları bir kovanın içine boşaltmış. Bunların içine de gençlerin alı şampuan koymuş. Dedim niye yaptın böyle bir şey? Misafire kalsın diye yaptım. <laughs> Şimdi bu benim hayatımı çok kısa özetleyen bir hikayedir. Böyle bir yapı içinde büyüdüğüm için, sahiden de böyle olduğum için benim keyfim çok yerinde. Teşekkürler.